E, Kırıkkale Spor'la ilgili habere de girmek istiyorum. Evet, Yahşi destek olmuyorsanız köstek olmayın diyor. E, Kadir Yahşi biliyorsunuz e, Kırıkkale Futbol Kulübümüzün ikinci başkanı. Kırıkkale Futbol Kulübü ikinci Başkanı Kadir Yahşi dokuz haftalık e, süreci değerlendirdi. Takımın şu anki durumundan memnun olmayan kişilere sert eleştiri yaptı. E, Yahşi, herkes kendince bize akıl veriyor. Lütfen bizlere destek olmuyorsanız köstek olmayın diyor. Şimdi Kırıkkale ile ilgili aslında çok fazla da bu haberin içeriğine girmek istemiyorum. Hemen ikinci başkan Kadir'le bir canlı yayın bağlantısı kuralım ve ardından e, yani bu demeçleri ve Kırıkkale Spor'la ilgili, hatta bu e, şike olaylarıyla ya da işte bahis olaylarıyla ilgili de e, bir ufak kendisinden bilgi alalım diyoruz. Hemen bir bağlantı kuralım. Evet kıymetli izleyenler, e, şu an yayın konuğumuz e, Kırıkkale Futbol Kulübümüzün ikinci başkanı Sayın Kadir Yahşi var. E, Kadir Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyiz, hamdolsun. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Normal şartlarda biliyorsun burada seninle yan yana e, yayın yapıyorduk. Şimdi yayın <laughs> konu olarak uzaktan da yine sensiz yapamadık. Hemen bağlanalım dedik.
Evet.
E, Kırıkkale Futbol Kulübü ile alakalı aslında Türkiye'deki futbolla alakalı da aslında konuşmak istiyorum. Çok uzatmadan, çok da şey yapmadan. E, biliyorsun e, yani çok farklı şeyler oldu. Ben yayın esnasında e, bahsettim biraz. Yani bu bahis olaylarıyla alakalı e, özellikle üçüncü lig, ikinci lig, e, hatta Süper Lig'de, birinci Lig'de bile futbolcular var. Hani ikinci lig ve üçüncü Lig'de inanılmaz derecede binlerin üzerinde futbolcu var. E, yani böyle bir durum var aslında.
Evet.
Önce onu konuşalım istiyorum. Böyle bir sıkıntı var. T F F e, bu konuyla alakalı sizlere neler söyledi? Neyi bekliyoruz? İki hafta herhalde bir e, liglerin durdurulmasıyla, yani maçların durdurulmasıyla alakalı bir paylaşım yapıldı. Şimdi durum nedir aslında? Bu konuyla ilgili bir bilgi alabilir miyim?
Ee, önce o zaman bahis soruşturmasından başladınız. Oradan girelim. Şimdi şöyle, e, yaklaşık bundan işte bir ay kadar önce Türkiye Futbol Federasyonu e, Türkiye Liglerinde şike ve bahis soruşturması adı altında bir e, operasyona başladılar. Özellikle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı öncülüğünde.
Evet.
E, buradaki soruşturma önce hakemlerden başladı. E, Türkiye'de sanıyorum altı yüz elli hakemden yüz elli ikisinde böyle bir şey çıktı. Sonra işte birkaç hakem itiraz etti. E, ve bunun içerisinde yaklaşık bir kulüp başkanları da dahil olmak üzere bir iki tane e, yöneticisi dahil olmak üzere e, yirmi yirmi yedi bir tutuklama oldu.
Bu yüz elli ikinin içerisinde. Devamında da e, iki hafta sonra, çok değil, e, futbolculara da bu iş başladı. Yani zaten beklediğimiz bir süreçti. E, ama ben bu kadar futbolcu çıkacağını tahmin etmiyordum açıkçası. E, yani bunlar kendi maçlarını oynamış, başka maçlar oynamış, fark etmiyor. E, bunlar Türkiye'deki yasal olan bahis sitelerinde üyelik açıp e, bahis oynuyorlar.
Evet.
Yani ben bu bin yirmi dört futbolcunun da kendi maçını oynayanın çok az olduğunu düşünüyorum. Yani çok, yani kimse bu riski göze almaz ama e, artık bu iş, yani Türkiye'deki yasal bahis sitelerinden bahsedersek herkes oynuyor yani. E, yani oynamayan çok az. E, Türkiye'de e, artık şöyle söyleyeyim, insanlar e, hani hem rekabet anlamında olsun hem maddi kazanç olarak olsun veya işte iddia dediğimiz hani ben bu maçı bilirim şeyle artık bir e, hastalık seviyesine ulaşmış durumda. Bu tabii üzücü. E, ama futbola değinecek olursak e, Süper Lig ve Birinci Lig e, ara verilmedi. Çünkü zaten milli ara vardı. Hala milli ara devam ediyor.
Devam ediyor, evet.
E, hatta yarın da Türkiye'mizin maçı var. İspanya ile son maç. E, dolayısıyla e, Süper Lig ve Birinci Lig'de mevcut ligler devam edecek oynanmaya. Çünkü oradaki futbolcu kayıpları, bahis oynayan sayısı üç beş e, kişiyle sınırlı her takımda.
Evet.
Ama bizim takım, yani ikinci ve üçüncü liglerde bu sayılar sekiz, on, on beş, e, on sekizlere kadar geliyor.
Ya Kırıkkale Futbol Kulübü'nde dokuz kişi, değil mi?
Hatta bizim,
Yani, yani rakam olarak dokuz tane, yani kendi oyuncumuz e, bu konuda bahis oynamış.
evet, bizde de dokuz, dokuz futbolcu. Doğru, evet.
E, bazı takımlara baktığım zaman bazı takımlarda takımın tamamı, yedek oyuncuları bırak, yani e, bu top toplayıcılara kadar herkes oynamış. Yani hatta işin içerisinde herhalde anladığım kadarıyla şey de var.
Evet. Yani şimdi
Yani başkanlar, başkan yardımcıları, yönetimler, yönetimdeki kişiler vesaire. Yani inanılmaz derecede böyle bir oynama şeyi var. Yani aslında şu, şuna da şu da önemli.
var yani bu var, yok değil, var, evet.
Şimdi dedik ya, yasal bahis dedik ya. Şimdi bu bahis siteleri ya bu ligin bir kere sponsoru. Yani burada suçu e, şeye bulmaktansa, yani futbolcular bulacağız, tabii ki bulacağız.
Bravo.
Yöneticilere bulacağız, bilmem neye bulacağız.
Evet.
İyi de sen bu bahis sitelerini bu lige sponsor yapmışsın kardeşim. Yani öncelikli teşviği sen yapıyorsun.
Aynen.
Şimdi bütün yayınlar öncesinde statlı, stadyumlara baktığımızda, işte sponsorluk formalarına baktığımızda, stat içindeki reklamlara baktığımızda zaten burada inanılmaz derecede bir teşvik var zaten yani.
Aynen. Evet.
Bununla ilgili de aslında bir düzenleme yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bu konuyu...
Ya şimdi şöyle, O sponsorluk olduğu için yani ben onu e, aslında etik durmuyor, evet, ama futbolun doğasında olduğu için normal karşılamak zorundayız. Fakat burada futbol disiplin talimatında elli yedinci maddeden ceza aldılar ve alacaklar. E, der ki yani siz futbolcusunuz ve bu bahis oyunlarını yasal olsa da oynayamazsınız.
Hmm.
Sistem bu. Fakat e, ikinci ve üçüncü liglerde maalesef kulüp yapıları ve e, ülkemizin gelmiş olduğu maddi krizlerden dolayı e, çocuklar oynuyor yani. Yıllardır oynayanlar da var. Şimdi e, yani bu liglere sponsorluk adı altında giren markaların tamamı futbolun doğasında kabul görse de aslında e, çok da etik durmuyor ama e, Futbol Federasyonu da gelir kaynaklarından bir tanesi de bu olduğu için mecburen e, alıyorlar sponsor olarak. E, yani şöyle, evet bunlar teşvike yönelik ama futbol disiplin talimatında futbolcular, teknik heyetler, e, kulüp başkanları bunları oynayamaz diye ibareler var zaten. E, dolayısıyla elli yedinci maddeden de sevk olunan e, futbolcular, hakemler e, devamı da gelecekse bu maddeden herkes hak mahrumiyeti alacak. Hak mahrumiyetleri normalde üç aydan bir yıla kadardı ama kırk beş güne düşürüp, yani çünkü burada e, biraz daha e, hani yani geriden gelen, işte artık bırakmış, biraz psikolojik olarak bakıyorlar. Yani çok az maç oynayanlara az ceza verilecek gibi duruyor.
Evet.
Yani biz burada kendi futbolcularımıza bakıyoruz. Yani aşağı yukarı işte dokuz futbolcumuz var ama dokuz futbolcumuzun zaten Adem Ercan'la izne ayrılmıştık. İzne ayrılmıştık. O yüzden hani sekiz futbolcu olarak bakıyoruz. sekiz futbolcuda da tabii ilk on bir oyuncusu var. Bunlar bize tabii ki yara verecek. Ama aynı şeyin belki daha fazlası rakiplerimizde var. Özellikle grubun lideri Bingölspor harcadığı parayla e, yani çok ciddi bir yara alıyor. E, işte Mazı da ona keza. E, en ilginç olanı da iki hafta önce oynadığımız Diyarbakırspor. Bunlar da e, on sekiz oyuncu e, yani bahis soruşturması adına sevk edildi ve ceza alacak. E, dolayısıyla bunlar evet bir nevi e, hani şöyle bizden daha yaralı oldukları için artı gibi gözükse de herkeste eksik var. Her takımda eksik var. E, burada işte transfer, ben son öğrendiğim bilgilere göre de transferi açmayacaklar. Yani beş Ocak'ta normal süresinde açılacak. Yani biz bu beş maçı, ikinci yarının beş maçını muhtemelen e, bu şekilde oynayacağız. E, biz kendimiz mesela altyapıdan e, oyuncu çıkardık şu an için. Yani bütün takımlar böyle yapıyor. Mesela bir e, anekdot vereyim. Rakiplerimizden baktığımız zaman e, iki kalecisi birden gidenler var. Yani çok ciddi yaralanmalar var. Hani biz yine iyi durumdayız diye düşünüyoruz. Ee, yani bu beş maçın beşini de kazanmak için yine var gücümüzle mücadele edeceğiz. Sıralamada yukarılara çıkabilirsek ikinci yarıda transferin açıldığı zaman e, yani durumumuza göre ciddi transfer yapacağız. E, şimdi şurada e, ikincilik, ikincilikte ve üçüncülükte e, kim futbolcusunu bugün de verir yani? Mevcut futbolcusunu kimse vermez çünkü futbolcu kalmadı.
Evet.
E, burada diğer alternatiflerde işte kimisi ballı gidiyor ama e, bilmiyorum artık tabii o her takımın kendi takdiri veya e, tak, kendi taktiğidir. Öyle söyleyeyim. Ama biz e, hedef hedeflerimiz doğrultusunda, yani playoff hedefimiz var. Bunu açıkça konuşalım. E, hedeflerimiz doğrultusunda yine transferlerimizi yapacağız. E, görüşmelerimizi sürdürüyoruz. E, temennimiz oyuncularımızın e, çok az ceza alması. O şekilde de ligin ikinci yarısına geçirmemiz.
Hmm. İyi bakalım.
E, benim e, söyleyeceğim yani nacizane şu, e, yani futbolcu kardeşlerimiz bundan sonra mümkün değil artık oynamayacak, oynayamaz. E, artık bu e, altyapı oyuncuları dahil tüm Türkiye'de artık bu bahis soruşturması e, kanıksandı ve e, bir kültür haline geleceği düşünüyorum. E, kimsenin artık cesaret edip e, bahis oynayacağını düşünmüyorum.
Evet. O zaman şimdi ben şeye bakmıştım, gazeteye bakıp öyle aradım seni de. Tabii bu olaylar olmadan önce bir tepkim vardı senin. Hani destek olmuyorsanız köstek olmayın tarzında bir çıkışın vardı.
Evet.
Ee, ondan önceki hafta da bağlayamamıştık. Bir aksaklık olmuştu. Ee, yani bir e, antrenör değişikliğine falan da gittiniz. Ee, şimdi ben genel hatlarıyla çok fazla da uzatmadan Kırıkkale Spor'un bu son durumu nedir, ne değildir demin söyledin. Gerçi playoff, playoff hedefimiz var. Yani böyle ufak tefek bir iki tane bilgi vererek de e, senden son sözlerini bir alayım. Sana zahmet.
E, teknik direktör değişikliğine gittik. E, yaklaşık işte e, on dokuz hafta boyunca önce devamında da Fuat Hocam'la e, yol yürüdük. E, bu süre zarfında yönetim kurulumuzda e, aldığımız karar gereği yollara ayırdık. E, şöyle söyleyeyim, e, yani mevcut hocamız Efraim Alkın e, başarıya aç bir hoca, hırslı bir hoca, e, hedefleri olan bir hoca. E, burası bir camia takımı, onun için de çok kıymetli. E, Kütahya ve Uşak'ta çok başarılı işlere imza attı. E, bizim yani yedi sekiz hocayla görüşmüştük. Görüştüğümüz hocalardan bir tanesiydi. E, bunlar içerisinde Kırıkkaleli hocalarımız da vardı. Ama e, bu şekilde karar kılındı. E, yani biz inanıyoruz ki İbrahim Hoca ve mevcut kadromuzla başarılı olacağız. E, diğer soru neydi İlyas? Diğer bir soru daha vardı.
Yani playoff demiştin. İşte yani ufak tefek bilgi verirsen yapmış olduğunuz işlerle ilgili demiştim ben.
Evet. Ya şimdi şöyle, biz şu an işte bu bahis soruşturmasının bugün ve yarın e, sonuçlarını, cezaların açıklanmasını bekliyoruz. Yani o dokuz futbolcumuzun hepsi ceza yiyecek. Yani e, içeriğini yani çok girmeye gerek yok. on maç oynayan da var. Atıyorum beş yüz altı yüz maç oynayan da var. otuz maç oynayan da var. Yani benim tahminim e, kırk beş gün yiyen üç dört oyuncumuz olur.
E, üç ay yiyen üç dört olur. bir iki oyuncu belki dokuz ay yiyebilir, altı ay yiyebilir. Bilmiyorum artık o e, P F D K'nın takdiri. Yani burada e, cezalara göre biz e, kendi sistemimizi uygulayacağız. Yani e, ona göre transfer politikamızı ilerleteceğiz. Ona göre işte maçlarımızı oynayacağız.
Hmm. Evet.
Ama muhtemelen bu dokuz oyuncu da e, önümüzdeki beş maç eğer ligler devam ederse, çünkü e, FIFA transferi açmıyor. E, biz on beş gün geriye çekilsin talebinde bulunmuştuk Kulüpler Birliği'nde. E, ve aynı zamanda da e, şu an hala halihazırda e, biz bu iki hafta erteleme vardı. Yani otuzuna ertelendi maçlar. Ha, gelecek hafta pazar günü Niğde ile ilk maçımızı oynayacağız. E, şu an Kulüpler Birliği olarak yani yet-, e, yüzde yetmiş takım e, maçların e, kırk beş gün ileriye ertelenmesini talep ediyor.
Hmm.
Yani yaklaşık bu da Ocak ayını falan buluyor. E, herkes hani cezayı biraz içeride böyle ye-, yesin. Hani, e, çok zayiat vermeyelim şeklinde. Çünkü gerçekten bazı takımların oynayacak oyuncusu yok. Ama e, yani ben tahminimi söylüyorum. Maçlar otuz, otuz Kasım'da başlar. E, yani yurt yani şu an FIFA transferi açmaması e, bunun önünde engel değil. Herkesi bu şekilde mecburen oynatacaklar.
Evet.
E, burada takımların bazıları çok ciddi yara almış olacak. Çünkü ciddi maliyet yapıları olan kulüpler ciddi zarar görecek. İşte zarar gören kulüpler zaten şu an açıklama yapıyor. E, zarar görmeyenler de ya bir an önce başlasın. Çünkü niye? Herkes buradan bir fırsattan istifade elde etmek istiyor. E, açıkçası e, futbolda böyle e, acımayacaksın. Yani <laughs> böyle bir sistem var. E, çünkü dinamik bir yapı. E, düşme de var, çıkma da var. O yüzden kimse kimseye acımıyor. E, burada puan kay-, puan ve puan kayıpları e, sizi daha da fazla demoralize edip ikinci yarıya kötü başlamanıza neden olabilir. E, biz yani e, evet dört beş oyuncumuz ilk on bir oyuncusu olarak e, bir yer aldık ama e, tamamlayacağız. Yani tamamlamada sıkıntımız yok ama hamle dediğimiz yani hamle şansımız çok azaldı. Yani sonradan e, oyuna atacağımız oyuncu sayısı çok azaldı. Onun dışında biz e, şu an antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Kulüp e, maç yapmış gibi hafta sonunu izinli geçirdi. Pazar günü, yani bu pazar günü Etimesgut'la bir hazırlık maçı yapacağız Ankara'da. Öyle bir planımız var. E, düşünüyoruz. Görüşmeler devam ediyor.
Evet.
E, devamında işte store mağazası açıyoruz. E, tarihi evlerde e, Kırıkkale Belediyesi'nden e, Sayın Ahmet Önal'dan da teşekkür ederiz. Bir yer kiraladık. Orada bir store mağazası açacağız yakında. Taraftarımızı store ürünleriyle buluşturacağız.
Eyvallah.
E, forma satışlarımız hem mağazadan hem internet sitesinden devam ediyor. E, yani bütün çalışmalarımız sağlıklı bir şekilde ilerliyor. E, gelecekle ilgili e, vizyoner projelerimiz de tabii ki var. Şu anki mevcut yönetimde E, tesisleşme ve e, kurumsallaşma ileri aşamasındaki yapılacaklarımız belli. E, bunlarla ilgili iç dinamitlerimizi harekete geçireceğiz. Bakacağız yani ilerleyen zamanlarda ama öncelikle e, taraftarımız müsterih olsun. Biz e, playoff'a kalacağımızı ve playoff'tan da şampiyonluğu kovalayacağımızı herkes bilsin. Ama sezon başında söylemiş olduğumuz gibi biz şampiyonluk kimse sözü vermedik, şampiyonluk sözü vermedik. Ee, yani böyle bir garanti vermedik. Kümede kalsın diyorlardı.
Evet.
Ama bugün geldiği noktada futbolcular çok eleştiriliyor. İşte o yüzden ben de e, destek olmayacaksanız köstek bari olmayın dedim. E, şimdi tabii e, bizi seven sevmeyen herkes işte saldırıyor. Yani işte ya işte e, e, şöyle galip gelseydi, böyle oynasaydı. Ya olmuyor işte, futbolun doğasında hepsi var. Dolayısıyla e, bu birilerini üzmüş olabilir ama son galibiyetle birlikte, Maraş galibiyetle birlikte çıkışımızı sürdüreceğimize inanıyoruz. E, beşte beş yapacağız. Ben buna inanıyorum. Yani ikinci, son, iki, ilk yarının son beş maçı e, yani dişimize göre rakipler biraz da. E, bir iki takımın çok ciddi sıkıntısı var. E, mesela şu bahis soruşturması evet çıktı ama e, yapacak da bir şey yok. Mesela Diyarbakır, Kırşehir ve e, Ağrı'yla keşke şimdi oynasaydık diyor insan ister istemez.
Evet.
Ama yapacak da bir şey yok. Şu an mevcut beş rakibimiz var. Onlarla ilk yarıyı e, beşte beş alıp güzel tamamlamak istiyoruz yani.
İyi bakalım. Peki. Çok teşekkür ederim Kadir, verdiğin bilgiler için çok sağ ol. Başka yayınlarda yine gelişmeler olduğu zaman Kırıkkale Futbol'la, Futbol Kulübü ile alakalı merak ettiğimiz bazı şeyler olduğu zaman yine sana ulaşacağız inşallah.
Rica ederim. Evet.
Peki, yayınıma katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim. Yeni yayın formatında başarılar diliyorum. Valla çok güzel oldu.
Evet.
Ee, yine yayınlara geliriz. Problem değil ama önemli olan dinamik bir şekilde her an her yerde böyle mobil şekilde çalışmak hem senin için hem bizim için de çok iyi oldu.
Evet.
Ee, sanıyorum siyasetçiler de bürokrasi de çok mutludur. Ee, ben çok keyif alarak da izledim. Ee, bundan sonra da merak ederek izleyeceğiz ve e, gündem oluşturmanı devam edeceğini düşünüyorum. Başarılar diliyorum dostum.
Teşekkürler. Çok sağ ol. Hadi görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz. Allah görüşürüz.
Evet kıymetli izleyenler, Kırıkkale Futbol Kulübümüzün ikinci başkanı Kadir Yahşi'yi yayın konuğu olarak ağırladık.